Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün sizin karşınızda hem bug videosu hem de yeni bir Royale Pass çekilişi videosuyla karşınızdayım. Yine 10 kişiye Royale Pass vereceğim. Baba bu Royale Pass 360 UC'ye düşünce biz de elimizden biraz daha fazla yardım geliyor. Biraz daha fazla böyle çekiliş yapabiliyoruz. Eskiden 660 UC'ydi. Şimdi 360'a düşürdükleri için bir tık yani biz daha fazla kişilere, hani eskiden 5 kişiye Royale Pass verebiliyorduk. Şimdi 10 kişiye Royale Pass veriyoruz. Yani bu da hem takipçilerimin açısından iyi hem benim açımdan iyi. Daha fazla kişiye ulaşıyorum. Daha fazla kişiye yardımcı olmaya çalışıyorum. Yapmanız gereken tabii ki de bu videoyu beğenmek. Birinci şart bu videoyu beğenmek. İkinci şart kanala abone olmak ama bildirimleri de açmak. Bildirimleri tümü yapacaksınız. Bakın ikinci şart kanala abone olup bildirimleri açmak. Üçüncü şart bu videoya yorum atmak. ID'nizi tabii ki de. Dördüncü şart Instagram Taha Tezeren. Oradan beni takip etmek. Instagram Taha Tezeren. Sonunda 2 N var. Tırnak içinde söylüyorum. Yani YouTube'da ismim Taha Tezeren ya, orada da aynı ama sonda bir N fazladan var. Yine 10 kişiye Royale Pass çekilişi yapıyoruz. Yani şöyle diyeyim. Bakın tekrardan söylüyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayan o kadar kişi var ki. İsim vermeyeceğim. İsim vermeyeceğim. Çünkü üzülürler. Bu en sonki yaptığım çekilişte 5 ya 5 ya 6 kişi çıkan kişiler bildirimleri açık değildi. Kanala abone, Instagram'dan beni takip etmiş. Ama şeye gelirsek bildirimleri açmamış. Ya dayıcım bildirimleri açsana, en kolayını yapmıyorsunuz. Unutuyorlar ya da unutuyorlar. Ama hani ben şartlar bu abi. Birinci şart videoyu beğenmek. Zaten bu videoyu beğenmek. İkinci şart kanala abone olup bildirimleri açmak. Hatta birinci şart kanala abone olup bildirimleri açmak. İkinci şart bu videoyu beğenmek. Üçüncü şart bu videoya ID'ni işte başka video hakkında ne düşünüyorsan onu yazmak, yorum yazmak. Dördüncü şart Instagram'dan beni takip etmek. Yani bir kişi de her şeyi yapıp Instagram'dan takip edip değildi beni. Böyle böyle işte gidiyor. Ben sizin yerinde olsam katılırım. Şansınızı deneyin gençler. Yani şansınızı deneyin. Şimdi hemen neye geçelim? Rank kasma taktiği, bug taktiği. Bak Royale Pass çekilişine katılmayı unutma. Bunun süresi ne zaman olsun gençler? Bunun süresi bugün ayın 17'si.
Ayın 30'una kadar olsun ya. Ayın 30'unda açıklayalım. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda açıklayalım. Ya da ayın 29'una kadar olsun. 30 Ağustos'ta bir daha yaparız. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda bir 5 kişiye ya da yine 10 kişiye bir Royale Pass çekilişi başlatırız. Ayın 29'una kadar olsun. Şu alta bakıyorum, tarihe bakıyorum gençler. Şimdi seri bir şekilde dayı bugumuza geçelim. Hadi bakalım. Şu araları bekletmeyeceğim sizi. Bekleyin. Tekrardan selam arkadaşlar. Şimdi Hüseyin kardeşimiz bana Instagram'dan ulaştı. Abi böyle böyle bir taktik var. Bug gibi ama bug değil, taktik. Güzel bir rank kasma taktiği. Miramar'da böyle yerler var. Hepsinde bu taktiği yapabilirsin abi dedi. Ben şu an size bir tanesini göstereceğim. O bir tanesi de şurada dayı. Şuraya işaretlediğim yere gidelim. Hüseyin kardeşime buradan teşekkür ederim. Abi dedi beraber çekelim dedi ama Hüseyin'e ben ulaşıyorum ulaşıyorum yok. Instagram'dan yazıyorum yok, cevap vermedi. Ben de dedim ki tek başıma çekeyim, başkasıyla da çekmeyeyim, Hüseyin yanlış anlamasın dedim. Hüseyin söyledi. Hüseyin Bozo arkadaşımız. Bozo'ydu galiba, hemen bir bakmam lazım. Yanlış isim vermeyeyim. Aynen Hüseyin Bozo kardeşimiz Instagram'dan bana ulaştı. Abi böyle böyle bir rank kasma taktiği var. Miramar oynayanlar için bence güzel bir taktik. Çünkü bu taktikten, yani bu evden başka yerlerde de var Miramar'da. O evi gördünüz mü bu taktiği yapın dedi. Biz de hemen çekelim dedik. Hem dedim bu videoda bir Royale Pass çekilişi başlatayım. Sen Royale Pass yani benim bu zamana kadar izleyen arkadaşım, şu dakikaya kadar 4 dakikaya da 5. dakikaya kadar izleyen arkadaşım, Royale Pass çekilişine katılmayı unutma. 10 kişiye Royale Pass veriyoruz. Çekilişin şartları kanala abone olup bildirimleri açmak, videoyu beğenmek, yorumlara ID'ni yazmak, dördüncü şart Instagram Taatezeren beni takip etmek. Instagram Taatezeren adresine gidip kargocuya sanki adres veriyorum dayı. Bu arada ben gittim, bana resim atmış, hatta video atmış. Gittim baktım, denedim. Çok da güzel bir taktik. Çok da böyle kafa dinleyeceğin dayı. Yani şu an bak 97 kişi var dayı. Ben oraya gideceğim. Lootumu yapacağım bak şimdi iyice lootumu yapacağım, oraya gireceğim. Ben bana buranın şeyini attığı için, buranın resmini ve videosunu attığı için ben de burada yapıyorum. Burası El Hazar'ın orada gençler. Yani çok hoşuma gitti. Neden biliyor musunuz? Yapması kolay. Direkt atlamanıza gerek yok. Önce baba geliyorsun, burada loot yap bir. Bombamızı falan alalım. M16A4, S12K.
Baba seri bir şekilde şurada lootumuzu yapalım. Bot gelir belki, bot mod filan bir şeyler vururuz. Hemen şöyle sis bombası, çantalar, adrenalin şırıngası severiz. Bak ne dedim size? Ayak sesini aldınız mı siz de benim gibi? Hayır, sıkıyor, kaçıyor bir de. Pıtırcığım nereye giden be? Gel gel, elindeki. Bak bak ağaca bak. Oğlum sen nasıl botsun lan? Kıyafete bak, bottaki kıyafete bak. Bizden güzel kıyafeti var yarın ya. Okyanus gözcüsü seti. Yiyelim mi gençler? Ay yavrum benim. Daha da çok hitbox'ı çok yüksek bir kıyafet. Her neyse biz giyelim şimdilik. Vallahi gençler, yani mesela alan buraya 400 metre uzaklıkta. İlk alanı burada geçir dayı. Şimdi şöyle bir seri bir lootumu yaptım. Şöyle ilerleyip bug'ımızı, yani ben bak ağzım bug'a alıştı aslında, bak yaparak girilen bir yer değil. Ama bak diyeyim ben. Rank kasma taktiği yerimiz. Bu evden Miramar'da çok varmış gençler bu arada. Bu evden bulduğunuz an o eve girebilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz gençler biliyor musunuz? Şu gördüğünüz ev var. Şu gördüğünüz evin içine giriyorsunuz. İçindeki sargı bezini alıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz dayı buraya. Buraya girdiniz. Şöyle şuraya doğru zıplıyorsunuz. Ben zıplayamadım. Şöyle daha. Aa. Ben daha demin gençler geliyorsunuz. Bak şimdi. Şöyle zıplıyorsunuz. Girmesi kolay, yapması kolay. Baba gel buraya. Yat baba buraya. Şöyle köşeye mi yatıyorsun? Nereye yatıyorsun? Şöyle en köşeye yatabilirsin. Şöyle en köşeye yat. Kıyafetini de çıkart. Saklanırken en son giderken giyersin. Baba sonra telefonu koyuyorsun masana böyle bak. Masaya koydun. Baba şöyle bir ice tea kat dedim. Bir ice tea içeyim. Ah. Buraya geliyorsun baba. Burada. Bu evden çok varmış gençler. Bak 74 kişi var. Şu an ben buraya girdim dayı. Burada bekliyorum. Burada bekleyeceğim. Niye bekleyeceğim? Baba zaten bir leş vurdum. Maçın sonunda da iki adam vursam 3 leş. Belki bir bot daha gelecek. Bir bot daha gelirse onu da vururum. Gençler rank kasmak aslında cidden kolay bak. Cidden kolay. Yani cidden ya abi rank kasmak kolay. Zamanınız olsa kolay. Yani günde 6 saat böyle şu taktikle ya da başka haritada başka verdiğim taktiklerle hayatta kalıp ilk 3'e ilk 5'e girip artı 20'ler artı 18'ler artı 15'ler alsanız 5 maçta bir, başlarda daha fazla alırsınız. Taca geldiğiniz zaman artı 15 artı 17 artı 20 aldınız mı? 6 maçta 7 maçta bir rütbe atlasanız mis gibi baba.
Gençler valla ben seviyorum ya. Aslında var ya, hani yılan diyoruz, camper diyoruz da. Dayı biz şu an yani buraya geçtik, pustuk. Sana ne dayı? Hani camper Araplara diyoruz, Araplar da bize diyor ama. Dayı ben şu an mesela gideceğim, YouTube'da video izleyeceğim mesela. Burada bu dursun, kulaklık takılı. Video izlerken de ben adam gelse ya da bot gelse ayak sesini alırım mesela. Siz de kulaklıkla oynarsanız alırsınız. Ya da mesela telefondan yani şu an bende bilgisayar açık ya mesela. Telefondan oynuyorsunuz. Baba aç televizyonu. Televizyonu izle. Arada şöyle bir bak, ayak sesi var mı ya da ayak izi var mı? Kulaklıkla oynamıyorsan. Bak televizyonda maç mı izliyorsun? Çizgi film mi izliyorsun? Dizi mi izliyorsun? Film mi izliyorsun? Beni mi izliyorsun ya da YouTube'a Taha Tezeren yazıp beni mi izliyorsun? Baba şu an bak mesela ben bekleyeceğim. Bak birazdan görüşürüz. Bak şu an beklemedeyim ben. Arkadaşlar alan geldi. 33 kişi kaldı. Mersin plakası. Bot da geldi şu an. İneceğim, botu vuracağım mesela. Dayı bak indiğimde bir adam geldi. Ve şimdi geldi. Baba iki leş. Bak alan daha yeni kapanıyor. Benim iki leşim var. 29 kişi kaldı. Loot desen ayağına geliyor. 10 tane sargı bezim var. 2 tane kitim var. İç baba şunları. Şunu da içelim. YouTube anlatmaya gerek yok bak. 24 kişi kaldı bak. Videoyu başlattığımda 33'tü, 24'e düştü. Beni sayma, 23 kişi. Yani istesem şu an alana da giderim. Alana da giderim. Yani bak bu taktikleri yapın. Hani abi diyorsunuz ya abi platin 1 oluyorum, elmas 5 oluyorum, daha fazlasını kasamıyorum diyenler oluyor. Ya da geliyor abi senin sayende as oldum diyenler oluyor. Bak as olmak isteyen oluyor. Bak burada bir yerde araba da buluruz. Şu araba mı yoksa? Yo değil, yanmış araba. Yani alana doğru koşup maçın sonunu size göstermek istiyorum ama videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. Görüyorsunuz. 23 kişi var. 2 de leşim var. Alana gidip şeye girip alana girip oynadığında hani maçın sonuna doğru da düşünsenize 2-3 leş, yani 1 leş ya 2 leş vurun ya. 2 kişi de orada aldığınızı düşünün. 2 de gerçek adam. Baba net Miramar'da büyük harita zaten. Net artı 23'ünüz var bak. Net artı 22 artı 23'ünüz var. Bak baba mis gibi şu an ben alana doğru. Alana geldim bile lan. Aa alana gelmişim. Şimdi yeni bir Elazığ'ın içinde illaki araç vardır. Hatta Elazığ'ın içinde oyalanıp loot bile yapabilirim. Kaç dakika var? 1 dakika 45 saniye var. Araç da buldum bak, minibüs. Köfteci minibüsü. Köfteci minibüsüyle de gidebilirim ama ben videoyu çok uzatmak istemiyorum. Bak 20 kişi kaldı ya. Daha bak alanın, yani bu ikinci alan gelecek.
Bak ben minibüste istesem alana gidebilirim. Şöyle sargı bezini de dolayalım. Lan. Masa gidiyordu. Şöyle dolayalım. Dayı. Hatta biz ne yapalım biliyor musunuz gençler? Şu adrenalin şırıngasını da basalım. Niye basıyorum ben de bilmiyorum. Kendimizi öldürelim. Gerek yok. Aha 20 kişi kaldı. Şaka gibi ya. Dayı mis gibi. İstesem aracım var. Alana da gidebilirim. Düz yol. Hani bu araç normalde dağda zor gider ama düz yoldan alana da giderim. San Martin'e gelirim, bir eve pusarım mesela. Ama ben videoyu çok uzatmak istemiyorum. Gençler rank kasmak kolay. Unutmayın. Tarzan abinizle rank kasmak kolay. Ya da Tarzan kardeşinizle, beni büyükler de izliyor. Küçük kardeşlerim de izliyor. Kendi yaşıtlarım da izliyor. Kankalarım, abilerim, kardeşlerim. Tarzan Rıfkı ile rank kasma taktikleriyle as olmak ve fatih olmak çok kolay. Şimdi ben kendimi bir patlatayım. Bu hikayede yanan biz olalım. 20. kişi olarak kendi ölme, kimse ölmesin. Bu hikayede biz kendimizi patlatalım. Bak şu an teklideydim. Bak artı 20 baba. Artı 20 tertemiz ya. Ne yaptım? Ne yaptım? Bana bir söyleyin. Ne yaptığımı söyleyin bana. 13 dakika lan, 13 dakika. 13. Daha 13 dakika hayattayım. 13 dakikada artı 20 Miramar haritasında. Bak 13. 13 ya. YouTube, bu taktikleri kaçırmayın. Görüşürüz. Bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Royale Pass çekilişine katılmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Akşam yayında görüşürüz. Bay bay. Istırırım.